Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Domenico Tedesco'nun çalışkanlığı eski teknik direktörü Jose Mourinho'nun kendini beğenmişliğinin üzerini çizdi. Futbolcular, İstanbul'un en lüks otelinde kalıp idmana özel şoförle gelen ve bir gece tesislerde kaldığı zaman, sizin için sabahlara kadar çalışıyorum diyen Portekizli teknik adamdan, bir aydan fazla süreçte evine bile gitmeden tesislerde yaşayan Alman teknik adama dönünce adeta takımlarına bağlandılar. 5 hafta TESİSLERDE yattı kalktı. Fenerbahçe'nin genç teknik patronu Tedesco, Bild gazetesine verdiği röportajda dikkat çekici bir detay verdi: "İlk 5 haftayı antrenman tesislerinde geçirdim. Benim için gerekliydi. Küçük bir odam vardı, yatak, dolap, televizyon ve küçük bir banyo. Her gün saat 7'de çalışma başlıyordu ve tüm günü maç, antrenman ve analizlerle dolduruyorduk. İstanbul trafiği nedeniyle eve gidip gelmek neredeyse mümkün olmadığından tesislerde kalmak daha mantıklıydı. Yalnızca birkaç kez kiraladığım daireme gittim. Evin parasını kendi ödedi." Sarı lacivertli eski yönetim İstanbul'un en lüks otelinde yaklaşık 5 yıl konaklattığı Mourinho'nun aksine Tedesco'ya ev bile bulmadı. İddialara göre Alman teknik adam tanıdıkları vasıtasıyla Airbnb üzerinden kendisine görece olarak tesislere yakın bir daire tuttu. Parasını da kendi cebinden verdi. Hatta kısa süreler için gittiği dairesine ulaşmak için taksi kullandı. İlk dönemlerde kulüp kendisine araç bile tahsis etmedi. Fenerbahçe'de göreve gelen Saadettin Saran yönetimi şu anda Tedesco'ya önemli değil dese de bir ev ayarlamaya çalışıyor. Ayrıca kendisine araç da çoktan tahsis edildi.